Evet arkadaşlar merhabalar. Kişi koruma dersiyle beraberiz. 9 ders saatidir. 9 tane sorusu çıkar arkadaşlar. Evet, başlayalım kişi koruma dersine. Kişi koruma hukuku ve korumanın ilkeleri, korumanın tanımı ve korumanın çeşitleri. Koruma, can ve mal emniyetini bozmaya yönelik mevcut veya muhtemel tehlikelere karşı alınan tedbirlerin bütünüdür. Korumanın amacı, korunan kişiyi bedeni olarak zarardan ve hayatını tehlikeye sokacak ölüm tehditleri, kaçırma, silahlı saldırı gibi durumlardan korumak, önemli kişiyi rahatsız edici ve utandırıcı, sözlü, dikkat edin buraya, rahatsız edici ve utandırıcı, sözlü bir saldırıda bulunulmasını, elbiselerinin kirletilmesini, saldırganın teşhirde bulunmasını önleyerek korunan kişiyi toplum karşısında küçük düşürücü durumlardan korumaktır. Demek sadece kişi korumayı ne amaçla yapmıyoruz arkadaşlar? Can ve mal emniyeti için değil, aynı zamanda küçük düşürücü hal ve hareketlerden de koruyoruz. Kişi koruma, önemli kişinin ikametgah ve çalışma ofisi ile araçlı veya yaya olarak yapacağı planlı ya da ani gelişen program ve seyahatlerinde güvenliğinin koruma personeli, teknolojik cihazları ve fiziki önlemler ile 24 saat esasına göre. Buraya da dikkat edelim. Koruma personeli, teknolojik cihaz, fiziki önlem. 24 saat esasına göre sağlanması ve kontrol altında bulundurulması amacıyla yapılan faaliyetlere denir. Yani 24 saat esasına göre koruyacağız. 1. Koruma personel tarafından korunacak yakın koruma. Teknolojik cihazlarla korunacak. Bunlar işte teknolojik cihazlar olarak sayacağımız zaman neler olabilir? Örneğin işte elektronik kartlar, işte kamera sistemleri, fiziki dediğimiz zaman işte duvarlar, jiletli teller vesaire arkadaşlar. Bu korumaların hepsinin 24 saat esasına göre yapılmasıdır. Koruma çeşitleri: özel koruma, yakın koruma, konut ve iş yeri koruma, çağrı üzerine koruma. Arkadaşlar bunları tek tek göreceğiz şimdi zaten. Bunlara dikkat edelim. Önce özel korumayı göreceğiz. Korunacak kişinin 24 saat esasına göre konut, iş yeri ve gezilerinde kesintisiz olarak alınacak koruma tertip ve tedbirlerinin tümüdür. Yakın koruma nedir dediğim zaman korunacak kişiye ikameti dışında refakat etmek suretiyle uygulanan koruma tedbirlerini kapsar. Yakın korumanın hedefi koruma altındaki kişiyi her türlü tehlikeden uzak tutmaktır. Özel korumada dikkat eden arkadaşlar hepsini içeriyor. Konut, iş yeri gezileri işte vesaire, bunun hepsini içeriyor. Yakın koruma ise Sadece işte kişi ikametinden aldı, dışarı götürdü, gezdirdi, etti, eyledi, akşam tekrar ikametgahına geri getirdi. Bu yakın korumayı anlatır. Konut koruma ve iş yeri koruma nedir dediğimiz zaman arkadaşlar konut ve iş yerinde nokta tahsis edilerek güvenlik tedbirlerinde hatırlarsınız nokta hizmeti tahsis edilmek suretiyle 24 saat esasına göre koruma tedbiridir, uygulanan koruma tedbiridir. Burada nokta hizmeti konuluyor. Kişi orada arkadaşlar girişler kontrol altında tutuyor. Tabi duvar, jiletli tel vesaire olmak şartıyla arkadaşlar. Çağrı üzerine koruma arkadaşlar burada çok böyle bir koruma yok. Korumaya alınmamış kişilerin tehlike anında çağrı merkezinden talepte bulunmaları üzerine sağlanacak geçici korumadır. Bu çok bir koruma çeşididir diyemiyoruz ama çağrı üzerine koruma yani arayınca gelecekler şeklinde yapılan bir korumadır. Koruma personeli nitelikleri neler? Görevinin gerektirdiği bedeni ve fikri yeteneği sahip. Saldırıyı öncelikle silahsız önleyecek. Gerektiğinde hedefini tek atışla bertaraf edecek. Panik ve kargaşada soğukkanlı her konumda olaya müdahale edebilecek. Bedeni yeteneği yüksek ve pratik zekalı olmalı. Koruduğu kişiye uygun kültür, giyim ve görünüşe sahip olmalıdır. Kişisel fiziki güvenlik tedbirleri. Bahçeler, parklar. Saldırganın saklanması için idealdir. Işıklandırma. Konut etrafının giriş ve çıkışının aydınlanması. Kapılar, pencere. Her zaman kilitli olmalıdır. Anahtarlar ve kilitler. Kötü amaçlı kişilerin ulaşamadığı yerlerde bulunmalıdır. Alarm sistemleri. Konutta ve araçta alarm sistemi olmalı. Diğer malzemeler. Kartlı giriş çıkış sistemleri, ikaz levhaları, giriş kontrol noktaları, zincirler ve benzeri arkadaşlar. Kişisel koruyucu güvenlik ilkeleri nelerdir? 1. Gizliye riayet etmek. Arkadaşlar gizliye uymak zorundayız. Kişinin özel hayatını dışarıya ifşa edemeyiz. Rutin işlerden kaçınmak. Sıradan olmamalıyız. Her zaman aktif olmalıyız, değişken olmalıyız. Aynı yolu, aynı güzergahı her zaman kullanamayız. Mutlaka o yolu sürekli değiştirmemiz, işe giriş çıkışlarımızın saatlerini sürekli değiştirmemiz lazım. Uyanık ve şüpheci olmak. Evet arkadaşlar, her zaman için şüpheci olacağız. Etrafımızda, çevremizde gördüğümüz unsurlardan her zaman için şüphelenmemiz gerekir ki kişiye saldırı olabilir mi diye bunu sürekli düşünmemiz gerekir. Sistemli olmak, arkadaşlarla sürekli haberleşme içerisinde olmak, girişim ve sağduyulu olmak. Anayasanın 5. maddesinde kişilerin ve toplumun refah, huzuru ve mutluluğunu sağlamak. Kişi hak ve hürriyetlerini, insanın maddi ve manevi varlığın gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmak.
devletin temel amaç ve görevlerinden sayılmıştır. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Anayasanın 5. maddesi bize bunu sağlamakta. Yani kişinin maddi ve manevi varlığın gelişimi sağlamak için diyor, gerekli şartları hazırlamaya çalışmak diyor. Tabi bazen kişi kendisi bunu sağlamak zorunda kalabilir. İşte örneğin işte sanatçıdır, iş adamıdır. Kendisine özel güvenlik tutmak istiyordur. İlle de işte devlet büyüklerini korumada örneğin ne yapılıyor? Kolluk tarafından koruma personeli verilirken bunun bazen de bu şekilde sağlanabiliyor. Neden? İnsanlar tehdit altındayken maddi ve manevi varlığı gelişebilir mi? Hayır. İşte anayasanın 5. maddesine dayanarak bu kanunlar çıkarılıyor arkadaşlar. Yani anayasaya dayanmadan bir kanun çıkaramazsın. O yüzden kanunları bu maddeye dayanarak çıkarıyorlar. Bakalım nelermiş? Kanunlar 54-42 sayılı İller İdaresi Kanunu, 37-13 sayılı Terörle Mücadele Kanunu, 44-22 sayılı Çıkar Amaçlı Suç Örgütleriyle Mücadele Kanunu. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Yönetmelikler varmış. Bunlar aslında yönetmelikler bizim yapacağımız işler değil ama sınavda çıkabilir. Koruma Hizmetleri Yönetmenliği, Cumhurbaşkanlığı Koruma Hizmetleri Yönetmenliği, Meclis Koruma Hizmetleri Yönetmenliği, Başbakan ve Bakanlar Koruma Hizmetleri Yönetmenliği, Eskort Yönetmenliği. Koruma Hizmetleri yönergelerinde neler varmış? Genel Emniyet ve Asayiş Hizmetleri Koruma, Özel Koruma Hizmetleri ve bizim arkadaşlar 5188 sayılı kanuna göre özel koruma hizmetleri var. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun 3. maddesi 5188 sayılı kanun arkadaşlar, hukuk dersinde bakarsak daha net hatırlarız. Bunun 3. maddesi kişilerin silahlı personel tarafından korunması. Bakın dikkat edin. Geriye kalan arkadaşlar hukukta anlattık. Burada sadece işimiz olan bu kısım kişilerin silahlı personel tarafından korunması. Yani arkadaşlar bizler silahlı koruma yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Ama ne diyor? Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı üzerine valiliğin iznine bağlıdır. Yani komisyon arkadaşlar hukuk dersine dönüp bakarsınız izlemediyseniz 5 kişilik komisyon vardı değil mi? Vali yardımcısı komisyon başkanıydı. İl emniyetten, il jandarmadan, sanayi odasından ve ticaret odasından birer temsilci giderdi. Bunların karar alması gerekiyor. Bunları aldığı karar üzerine valinin izne bağlıdır. Yani bir sanatçı gelip ben kişi koruma almak istiyorum demesi gerekir komisyona. Komisyondan karar çıkması lazım. Valinin bunu onaylaması gerekiyor. Onun üzerine kişi artık silahlı olarak korunabilir. Özel koruma hizmetleri nelerdir? Özel koruma hizmetlerini terörle mücadele kapsamında koruma hizmeti, çıkar amaçlı suç örgütleriyle mücadele kapsamında koruma hizmeti, ceza davaları ve diğer koruma hizmeti, özel güvenlik teşkilatı koruma hizmeti olarak sınıflandırabiliyoruz.
Terörle mücadele kapsamında arkadaşlar burada görevi sebebiyle korumaya alınanlar, görevleri süresince taleplerine bakılmaksızın korumaya alınanlar, görevden ayrıldıktan sonra taleplerine bakılmaksızın süreli olarak korumaya alınacaklar. Yani şöyle düşün, örneğin bir cumhurbaşkanı arkadaşlar ne oluyor? Ömrü hayatı boyunca korunması gerekir. Çünkü devletin bütün gizli bilgilerine ne de arkadaşlar vakıftır. O yüzden ömrü hayatı boyunca korunur. İşte bakanlar, başbakanlar vesaire bunlar ömrü hayatı boyunca korunur. Evet, koruyucu güvenlik önlemlerinde arkadaşlar 3713 sayılı terörle mücadele kapsamında talep ederse diyor şahıs. Yani tamam, terörle mücadele kapsamında görev yapan üst kurum, üst yetkililer ne yapıyor arkadaşlar? Devlet koruyor. Ama şahıs geldi, bilgi verdi. Verdiği bilgiyle örgüt ciddi bir darbe aldı. Bu halde işte şahsın talep ederse bazı durumlar uygulanabiliyor. Neyi bunlar? Talep ederse estetik cerrahi yoluyla fizyolojik görünüm değiştirilmesi dahil. Nüfus kaydı, ehliyet, evlenme cüzdanı, diploma ve benzeri belgelerin değiştirilmesi, askerlik işleminin düzenlenmesi, menkul ve gayrimenkul mal varlıklarıyla ilgili hakları, sosyal güvenlik ve diğer hakların korunması gibi hususlarda düzenleme yapılır. Yani Ahmet öldürülür, yerine Mehmet diye biri doğrultulur. İkinci fıkrada belirlenen koruyucu güvenlik önlemleri, kişilerin talepleri doğrultusunda ilgili birimler tarafından incelenmekte, uygun görünenler hakkında uygulanmaktadır. Çıkar amaçlı suç örgütleri arkadaşlar, bunlar arkadaşlar terör örgütü dediğimiz zaman anayasal düzene karşı ayaklanan, çıkar amacı dediğimiz arkadaşlar mafyavari yapılanmalar. Burada da yine aynı şekilde kişi isterse bütün bilgileri değiştirilir. Cerrahi estetik yoluyla fizyolojik görünüm değiştirilebilir. Yani kendisine ayrı bir kimlik verilebilir. Ceza davaları konusunda arkadaşlar işte boşanmalar, kan davalarında arkadaşlar bu gibi durumlarda adli makamlara, valiye ve genel kolluk kuvvetlerine bildirim yapılırsa arkadaşlar valilik tarafından geçici olarak korumaya alınmaktadırlar. Evet, bizler arkadaşlar silahı aslında yani silahlı görev yapıyoruz ama aslında ilk kuruluş amacımızda yani ille de öyle silahlı görev yapılacak diye kanun içerisine eklenmemiştir. Fakat TCK, Türk Ceza Kanunu 25. maddesi burada arkadaşlar nefsi müdafaa hali vardı. Türk Ceza Kanunu gördük hukuk dersinde. Bu 25. maddeye göre nefsi müdafaa halinde sadece kullanıyoruz. Onun haricinde arkadaşlar kendi nefsimizi veya koruduğumuz insanların nefsine yönelik saldırılarda silah kullanabiliyoruz. Onun haricinde silah arkadaşlar kullanmanızı tavsiye etmiyorum. O da son çare arkadaşlar. Son çare. Silah taşımayı da arkadaşlar biz kendi kanunumuza göre yapıyoruz. Kanunumuz neydi? 5188 sayılı kanun arkadaşlar. Bize komisyon tarafından evet silahla görev yapabilirsin denildikten sonra vali tarafından, mülki amir tarafından onaylandıktan sonra arkadaşlar biz silahla görevimizi yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, kolluk kuvveti silah kullanma şartları oluştuğunda tabii ki kişinin yaşam hakkını gözetmeli. Silah kullanacağını karşı tarafa hissettirmeli. Niyetini açıkça söylemeli. Fırsatı varsa ikaz etmeli. İlgiliye ve etrafına en az zarar verecek şekilde silah kullanılmalı. Kaçan kişinin çevreye kendisine zarar verme ihtimali yüksekse, bir daha ele geçirilme ihtimali yoksa kişiyi öldürmekten ziyade en az zarar verecek şekilde etkisiz hale getirme amacıyla silah kullanılır. Uygulanan silah kullanma tedbiriyle gerçekleşmesi düşünülen amaç arasında denge olmalıdır. Amaca ulaşıldığında silah kullanma tedbirine son verilmelidir. Karşı taraf etkisiz hale geldiğinde gerekli ilk yardım yapılmalı. En kısa sürede sağlık kuruluşlarına ulaştırılır. Yakınlarına haber verilmelidir arkadaşlar.